Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sosyal medyada Sağlık Bakanlığı işçileri adına önemli bir yazı dolaşıyordu. Kim ne olduğunu anlamadı. Biz bu yazıyı sizlere sunup ne olduğunu sunacağız arkadaşlar. Ne anlama geliyor? Evet, Sağlık Bakanlığı işçilerinin önemli duyuru arkadaşlar. Bu aralar bazı sosyal medya işçi grupları sayfalarında olan gece çalışması ücreti yüzde otuz beş verilmeyecek şeklinde olan paylaşımlara itibar etmeyin arkadaşlar. Çağla Durmaz yazdı. Biz de sizlere bilgilendirmek için videolaştırıyoruz. Söz konusu bakanlığın yazısında her ne şartlarda olursa olsun gece çalışma süresi yedi buçuk saatten fazla olursa fazla olan kısım haftalık çalışma süre saatine bakılmaksızın fazla çalışma şeklinde ödenmesi gerekir denmiştir. Yani gece çalışma süresi yedi buçuk saati geçerse yedi buçuk saati geçen kısım fazla çalışma sayılması gerekmektedir. Yazının yüzde otuz beş gece zammı ile alakası yoktur arkadaşlar. Bakın yazı burada. Bugün çıktı bu yazı arkadaşlar. Dağıtım yerlerine diyor, işçi çalışma esasları diyor. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü adına yazıldı. Bakanlığımızda sunmakta yükümlü olduğu kamu sağlık hizmeti mahiyeti gereği yedi gün yirmi dört saat çalışma esasına göre kesintisiz verilmesi gereken bir hizmettir. Dolayısıyla bakanlığımız bünyesinde görevi ifa eden sağlık çalışanları yirmi dört saat esasına göre çalışılmaktadırlar. Bunlardan işçi pozisyonlarında çalışanların özlük mali ve diğer hakları başta dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu olmak üzere ilgili mevzuat ile bireysel ve toplu iş sözleşmelerine tanzim edilmiştir. Sağlık hizmetleri etkili ve verimli olarak yürütülebilmesi için iş barışının korunması için iş hukuku, yargı içtihatları çerçevesinde aşağıdaki hususların açıklanmasına ihtiyaç duyulmuştur. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altmış üçüncü maddesi uyarınca genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok kırk beş saattir ve toplu iş sözleşmesi veya işçi işveren arasındaki anlaşma ile aksi kararlaştırılmamışsa bu süre iş yerlerinde çalışılan haftanın çalışılan günlerine eşit ölçüde bölünerek uygulanır. Bu uygulamaya göre günlük yedi buçuk saat çalışmayla kırk beş saatlik haftalık çalışma süresi tamamlanır. Bu kırk beş saat aşan çalışmalar ise fazla çalışmaya, fazla mesaiye girer. Ve her bir saatlik fazla çalışma için işçiye saat başına düşen normal ücretin belirli bir katı kadar fazla çalışma ücreti ödenmesi gerekmektedir. İşçinin çalıştığı sürenin yarısından fazlası saat yirmide başlayıp sıfır altıda biten zaman dilimine denk geliyorsa buna gece çalışması denilmektedir. Gece döneminde çalışma işlerin sağlığını olumsuz etkileyebilecek bir durum olduğundan bu dönemde yapılacak çalışmalar farklı düzenlenmiş olup İş Kanunu'ndan gece çalışmasına ilişkin altmış dokuzuncu maddesinde tabidir. İşçilerin gece yedi buçuk saatten fazla çalıştırılmamaları genel kural olmakla birlikte turizm, özel güvenlik ve sağlık hizmeti yürütülen iş, işle, işlerde işçinin yazılı, yazılı onayının alınması şartıyla yedi buçuk saatin üzerinde gece çalışması yaptırılması mümkün bulunmaktadır. Ancak bu durumda işçinin yedi buçuk saat aşan gece çalışma süresi için fazla çalışma ücreti tahakkuk ettirilerek işçiye ödenmesi kanuni bir zorunluluktur.
Bu çerçevede Bakanlığımız Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda işçi statüsünde çalışılan personelin vardiya döneminde günlük yedi buçuk saati aşmayacak şekilde üç posta halinde düzenlenmesi ve bu postalarda dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altmış dokuzuncu maddesinin dördüncü fıkrası çerçevesinde personele dönüşümlü olarak görev verilmesi esas olacaktır. Bu hususa birim amirlerince azami özen gösterilecektir. İşçinin gece döneminde yaptığı yedi buçuk saatlik çalışma haftalık kırk beş saatlik çalışmanın içinde kalması halinde gece yapılıp yapılmadığına bakılmaksızın söz konusu çalışma haftalık kırk beş saatin içinde değerlendirilecek olup başkaca bir ödemeye mahal verilmeyecektir. İşçinin gece çalışmasında sadece yedi buçuk saatin üzerinde çalıştığı süreye tekabül eden miktar zamlı olarak ödenecektir. Örneğin işçi gece yedi buçuk saatin üzerinde yani on saat çalışmışsa haftalık çalışması kırk beş saatin içinde olup olmadığına bakılmaksızın kendisine verilen ara dinlenme saati de çıkarıldıktan sonra Yargıtay iş saatlerine uygun olarak bir buçuk saate karşılık gelen ücret zamlı olarak ödenecektir. Zorunlu hallerde kamu sağlık hizmetinde duyulan ihtiyaca binaen yedi buçuk saati aşan gece çalışmasından kaynaklı zam ücret işçiye yukarıda belirtildiği şekilde hukuki uyuşmazlıklara gerek kalmadan ödenecek. Bu çerçevede mi ortaya çıkabilecek hukuki iltilaflardan dolayı bakanlığımızca herhangi bir ödeme yapılması halinde doğrudan birim amirinin sorumluluğuna gidilecek ve kendilerine rücu edilecektir. Yani arkadaşlar burada diyor ki bu yazıda arkadaşlar, birim amiri dikkat etsin, yedi buçuk saatten fazla çalışılmışsa ekstradan buna ekstradan Y M Y verilecek diyor. Yani burada Sağlık Bakanlığı olarak biz sorumluluk almıyoruz. Bu sorumluluk birim amirinin sorumluluğundadır. Ve bir aksilik çıkarsa bu birim amiri bu işten sorumludur. Bunu anlatmaya çalışıyor yazıda arkadaşlar. Eksik verilirse eğer işçiye Y M Y, birim amiri sorumludur diyor. Biz sorumluluk kabul etmiyoruz diyor arkadaşlar. Diğer taraftan üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üçüncü maddesi kapsamında çalışan işler bakımından Bakanlığımız Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce Ç K Y S üzerinde yapılan branşlaştırma işlemi de göz önüne alınarak işçinin kadroya geçişine esas alınan ihale sözleşmesinde tarif edilen meslek koduna uygun işte çalışmasına azami özen gösterilecektir diyor. Belirsiz süreli iş sözleşmesi ile toplu iş sözleşmesinin on dokuzuncu maddesi uyarınca işçinin rızası da alınarak aynı ünvan ve branşta çalışması esasına dayalı olarak il sağlık müdürlüklerince il içinde yapılan iş yeri değişikliklerinin ise ihtiyaç çerçevesinde personelin, personelin il düzeyinde dengeli dağılımını sağlamak üzere yeniden ele, ele alınarak gerekli işlemlerin tesis edilmesi hususunda bilgilerinizi ve gereğini rica ederim demiş bakan adına Mehmet İslamoğlu, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü arkadaşlar. Yani bakan adına ben bunu imzaladım diyor Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü Mehmet İslamoğlu arkadaşlar. Durum bu yönde arkadaşlar. Hala anlamayan arkadaşlar için bir kısa özet daha geçip videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle yazıyı küçültelim.
Söz konusu bakanlığın yazısında arkadaşlar aynen şunu diyor harf harfine. Her ne şartlarda olursa olsun gece çalışma süresi yedi buçuk saatten fazla olursa fazla olan kısım haftalık çalışma saatine bakılmaksızın fazla çalışma şeklinde ödenmesi gerekir arkadaşlar. Yani bu işçi lehine bir karar arkadaşlar. Yani gece çalışma süresi yedi buçuk saati geçerse yedi buçuk saati geçen kısım fazla çalışma sayılması gerekmekte ve ya, yani yazının yüzde otuz beş gece zammı ile alakası yok arkadaşlar. Olay tamamen yedi buçuk saati geçerse gece çalışması, yedi buçuk saati geçen kısım ara dinlenme saati aradan çıkarılarak fazla çalışma sayılması gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım faydamız dokunmuştur sizlere arkadaşlar. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kamu kurumlarında geriye dönük ödemeler başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu iş kolunda arkadaşlar altı bin sekiz yüz yetmiş yedi T L on sekiz nolu iş kolunda dün itibariyle yatmaya başladı. Adalet Bakanlığı'nda yine farklı bir kurum yedi bin altı yüz T L ile sekiz bin altı yüz T L arasında geriye dönük ödemeler yatmaya başladı. Adalet Bakanlığı saraylarında Ankara'da arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağlık Bakanlığı'nda da geriye dönük ödemelerle ilgili videolar üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Gelişmeleri kaçırmamak adına arkadaşlar memurlar haber nokta com web sitesini sık sık ziyaret ediniz. Bakın ekrana koydum. Gelişmeleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Kanala abone olmayı, bildirim zilini uç-, açmayı unutmayın. Bakın ekranda da iki özel video duruyor. Onları da izleyebilirsiniz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.